From Georgia, Gürcü sporcu. yirmi bir yaşında, bir altmış dokuz boyunda, yetmiş kilo, on bir maç yaptı, yedisini kazandı. altı kez knockout etti rakibini, üç kez mağlup oldu. bir kez berabere kaldı sadece. Davit Kiria.
Davit Kiria, Gürcü dövüşçü, bakalım nasıl bir performans çizecek.
Ve işte rakibi his opponent in the red corner, kırmızı köşede. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden otuz dört yaşında, bir yetmiş dört boyunda, yetmiş dört kilo, elli yedi maç yaptı. kırk sekizini kazandı, on yedi kez knockout etti rakiplerini, dokuz kez mağlup oldu. Cenk Behiç. Karşılaşmanın ring hakemi, Profesyonel Hakem Kurul Başkanı Yardımcısı ve ulusal hakemlerimizden Sayın Cengiz Gök.
Gecenin ikinci mücadelesi başlıyor. Hatırlayacağınız üzere ilk maçta Bahadır Sarı knockoutlu bir galibiyeti imza atmıştı.
Allah yardımcın olsun.
Aslanlar gibi müthiş bir mücadele sergilemiş ve Surinamlı rakibi bir sol kroşeyle adeta bayıltmıştı. İnanılmaz bir mücadele oldu.
Listen to me.
Şimdi yüz yüze geliyorlar işte Davit Kiria ve Cenk Behiç.
No hand. No elbow.
Cengiz Gök maçın hakemi.
No hug. Only four second clinch, then four knee hit. Do you understand me? I wanna clean the fight.
İşte burada son kozlar artık bunlar. Son kez yüz yüze geldiler. Çok enteresan, çok doğal görüntüsüyle dikkat çekiyor The Rock.
Go out, trainer. Go out.
Burası Erdek'in tam tepesinde inanılmaz bir atmosfer altında oynanacak bu karşılaşmalar demiştik.
Go out. Go out. Go out. Go outside, trainer.
İşte o an geldi çattı.
Just, just, just.
Erdek'in güzellikleri ortaya çıkıyor.
Rakat. Çak.
Ve maç başladı. yetmiş kilo maçı olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Davit Kiria gardı koruyor. Birkaç adım geriye kaçtı Golden Glory'nin önemli dövüşçülerinden bir tanesi. Sol direk uzatıyor. Cenk Behiç bir sağ kroşe atacaktı. Süper. Orada eskivlerle kaçıveriyor. Cenk Behiç low kick. Gürcü rakip. Gürcü rakibi de mağlup etmemiz gerekiyor. Sol kroşeyle geldi. Karnına karaciğer çalıştı ama iyi kapattı o bölgeyi Cenk Behiç. İlk rounddan itibaren pres uyguluyor rakip. Middle kicklerle geldi. İplerin orada kaldık. Aparkatla püskürtme çabasında Cenk Behiç.
Sağ kroşe, karnına bir darbe, sol geliyor. Diz attı bir tane, olmadı. Low kick, bloklar koyuyor. Muay Thai gecesinde heyecan devam ediyor. Low kick. Bir low kick daha, sağ direk uzatıyor. Yine sol vurdu. Sol direk attı Davit Kiria. Middle kick geldi. Sağ sol kroşelerden çıkma çabasında. Clinch yapıyor. Clinch beş saniyeliğine serbest. Muay Thai gecesi olduğu için diz atmakta üç diz hakkı var. Bir tane sağ direk vuruyor Davit Kiria. Gürcü boksör üzerine doğru gitmeye başladı.
Yut çek.
Boksör diyorum çünkü yumruklarını çok fazla kullanmaya başladı. Boks yapıyor genel olarak. Çünkü low kicklere iyi bloklar koydu Cenk. Bir tane daha low kick attı, sonra yumruklar ve high kick, sol high kick. Diz darbesi geldi. İkinci diz geliyor. Low kick. Bir aparkat geldi. Basın toplantısında da bir araya geldiler. Yüz yüze geldiler. Round arasında ekranlara gelecek. Bir tane sağ direk. Hemen Kiria orada dönerek bir high kick denedi, olmadı. Baskı altına aldı. Fena baskı altına aldı. Oradan çıkması lazım. Çık oradan artık. Low kick bacak içine. Davit Kiria olağanüstü bir efor sarf ediyor. Davit Kiria, Semmy Schilt'ı görmeniz lazım. Semmy Schilt müthiş, bakın orada nasıl destek veriyor. Baskıyı bitirmesini istemiyor.
Yut.
Evet, kaşında bir açılma var. Kaşında bir açılma var.
Bırak bırak bırak.
Hemen
Bırak bırak. Doktor. Çıkar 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 çıkar.
orada Semmy Schilt öğrencisinin peşinde.
Bırak
Cenk Behic'in sol kaşında ya da sağ kaşında, düzeltiyorum, bir açılma var. Doktorlar hemen müdahale ediyorlar. Travmatoloji ve ortopedi doktorları da buradalar. Sağlık konusunda titiz bir davranış içindeler. İşte bakın, burada aldığı yumruk kaşının açılmasına sebep oluyor. İlk maçı knockout'ta kazanmıştık.
Bez ver. Bez.
Semmy Schilt ekranlarınızda sevgili izleyiciler.
Pür dikkat, çünkü Davit Kiria en son maçında mağlup oldu. Bir daha mağlup olursa gerçekten işi çok zor olacak. Davit Kiria'nın kaybetmemesi lazım. Semmy Schilt üzerine titriyor adeta. Kaybetmemesi lazım derken tabii ki kendi adına Semmy Schilt'ın duyguları bunlar.
Okay.
Hem Semmy Schilt, Cenk Behiç ekranlarınızda devam edebilecek mi bakalım.
Go out. Trainer. Go outside.
Evet, dişliği takıldı, devam ediyor.
Go out.
Devam ediyor.
Back up. Çak. Yok.
Kaldığı yerden devam ediyor derken roundu bitirdik. Birkaç saniye kalmıştı sadece. Round arasındayız.
Fighter.
Muay Thai'nin
Second round. Just, just.
resmi müziği de background'daydı.
Back up.
Evet, ikinci round başladı. Hadi Cenk. Sana güveniyoruz. Low kick blokladık. Davit Kiria üzerine gidiyordu. Orada hemen bakın yine kombinasyona girdi. High kick deniyor. Middle kick vurdu, süper. Hadi Cenk. Cenk Behiç. Bir middle kick geldi. Low kick alttan. Şimdi sağ sol direkler deniyordu. Orada clinch ile birlikte diz vurmak istedi, olmadı. İkinci roundda Erdek'teki canlı yayın heyecanı tam gaz sürüyor. Yaklaşık dört bin dolaylarında seyirci topluluğu vardı Rock'ta. Karnına bir darbe. Middle kick geliyor. Bir middle kick daha. Sağ sol direkler. Sol kroşe vuruyor Davit Kiria. Gürcü dövüşçü. Low kick. Sol direk tekrar diz çıkartıyor. Kombinasyona girdi. Sağ direk tekrar. Bir daha uzattı sağa ama orada hemen iyi bir eskivle kaçıyor Cenk. Semmy Schilt köşeden desteğini sürdürüyor. Diz darbesi tekrar. Bir daha vuruyor.
Yok, yes, yes.
Sarılmalar. Hakem ayırıyor hemen Cengiz Gök.
Kalk.
Cenk Behiç Kıbrıslı. Kıbrıs Türk'ü, bunu belirtelim. Sağ direk yedi Cenk. High kick çıkartıyor. Low kick bacağının içine doğru Gürcü dövüşçünün. Dönerek bir vuruş olmadı. Back kick yaptı. Şimdi dönerek bir high kick denedi. Olmuyor.
Kalk. Çak, çak.
Low kickler vurmaya başladı Cenk. Sol direk uzattı. Bir high kick geliyor. Davit Kiria üç yenilgisi olan bir dövüşçü. Sol kroşe uzattı. bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu. Henüz yirmi bir yaşında ama müthiş bir dövüş tekniği var.
Yatek!
Hakem ayırdı tekrar. Cenk Behiç. Son saniyelere giriyoruz artık ikinci round içinde. Middle kick. Dönerek bir vuruşa izin vermiyor. Bravo Cenk. Ringi iyi kullanması lazım tabii. Rakip baskı yaptığında üzerine gitti. Olmadı. Ring zemininde bu organizasyonda görüyorsunuz. Bez branda kullanıldı. Sporcular kaymıyorlar artık.
Yat!
Bundan sonraki organizasyonlarda bu olacak tabii. Şimdi köşelerine geçiyorlar tekrar. Semmy Schilt üçüncü rounda yollayacak sporcusunu birazdan ama
Doktor.
işte görüyorsunuz atmosferi.
More pressure, more pressure now.
Middle kick geldi. Birazdan bugüne kadar iddia ediyorum hiç böyle görmediniz onu. Hayko Cepkin öyle bir konser verecek ki birazdan burada ortalık ayağa kalkacak. İddia ediyorum Hayko Cepkin'i hiç böyle görmediniz. Müthiş bir resital sergileyecek Hayko birazdan.
Now more, now more pressure, more pressure now.
Semmy Schilt. Birazdan da Peter Aerts'ın öğrencisi William Dinder ringe çıkacak. O maç çok konuşulacak. Muhammed Gür'le, Ordulu'yla ringe çıkacak. Thai boks maçında
Fighter!
William Dinder.
Hey trainer! Go out please. Come here.
Hadi Cenk.
Trainer, trainer. Hey! Just, just! The come! Jack!
Üçüncü round başladı. High kick. Low kick denedi, olmadı. High kick tekrar. Sağ sol direkler. High kick. Teknik kombinasyonunu müthiş uygulamaya başladı Davit Kiria. Gürcü aparkat çıkartıyor bir tane ama hemen arkasından kontraya çıktı orada Gürcü dövüşçü.
Yatek! Yat!
Cenk Behiç üzerine gitti. Kanama devam ediyor, kaşındaki açılma. Hadi Cenk. Son round içindeyiz. Varını yoğunu ortaya koy. İyi baskı kurdu. Sağ direk uzatıyor. Low kick. Gecenin ilk maçında Bahadır Sarı inanılmaz bir knockout'a imza attı ama Cenk, dedim ya, Davit Kiria çok zorlu bir rakip. Onun karşısında tutunabilecek mi diye elinden geleni de yapıyor. yetmiş kilo maçı bu. Aktarmak istiyorum tekrar. Faldır Şahpari ile de kapışmıştı Davit Kiria. En iyi maçlarından biri olmuştu. Sağ sol direk tekrar. Rakibin de burnunda bir kanama söz konusu. Low kick. Sol direk uzatıyor. Şimdi kombinasyona girmeye başladı. Çık oradan, bir sol kroşe yedik. Aman dikkat bunlara. Şimdi yine sol direkle saldırdı. Hemen orada bir sağ direkle kontra vuruyor Cenk. Bir tane daha sol kroşe yedi. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Diz vuruyor tekrar Cenk Behiç. Sağ kroşe vuruyor tekrar. Şimdi çenesine bir darbe. Yine sarılmalar. Diz darbeleri arka arkaya. Son dakikanın içindeyiz. Round içinde. Sağ sol kroşe tekrar. Low kick. Kıran kırana bir maç oldu bu. Sol vuruyor bir tane. Hakem tarafsız köşeye gönderiyor ve saymaya başladı. Hakem saymaya başladı. Davit Kiria köşesinde. Evet, son saniyelere girerken bu moral bozucu oldu tabii ki.
Doktor!
Tekrar saydı.
Doktor!
Evet, doktor kontrolü yapılacak. İki tarafa da yapılsa iyi olur. Burnunda da bir kanama var. Semmy Schilt hemen geldi o bölgeye. Sevgili izleyiciler, birazdan William Dinder'le William Dinder'le rakibi Muhammed Kür arasında olağanüstü bir yetmiş kilo maçı daha var. Gerçekten de ortalığı kasıp kavuracak bir mücadele olacak. Haftalarca konuşulacak bir mücadele olacak. Bunun altını önemli çiziyorum. Tabii hemen ardından da Kenan Tosun'la Leandro Giom arasında, Surinam'la arasında bir mücadele olacaktı ama Leandro Giom sakatlandı. Çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Thiago Miranda onun yerine ringe çıkacak. Surinamlı yine. Bu tabii bizim için bir avantaj oldu. Çok daha hazır olan Kenan Tosun'un bu seksen kilo beş roundluk şampiyonluk maçında, nefes kesecek şampiyonluk maçında ortalığı birbirine katmasını bekliyoruz Kenan Tosun'un.
Rakan. Tak.
Son saniyeler artık. Üçüncü roundun sonlarındayız. Bir high kick çıkarttı, süper. Sol kroşe deniyor. Solla artık bir tane sol. Bir front kick çıkarttı. Cenk Behiç üzerine gitmeye başladı. Süper. Bu otuz saniyeyi değerlendirdik. Olağanüstü bir yumrukla rakibi yıktık mı olay biter. Semmy Schilt yerinde duramıyor. Biliyor tehlikeyi. İşte bakın Semmy Schilt büyük mutluluk yaşadı ve ringe çıktı.
Doktor. Doktor.
Sporcusunu kutluyor.
Doktor.
Çünkü acayip bir baskı altına aldı bir anda Cenk Behiç onu.
Doktor. Kat kat. Kat.
İşte pozisyon tekrar tekrar ekranlarda.
Çıkarma, çıkarma. Wait, wait, wait. Wait.
İşte bakın burada tekrar ekranlara geldi. Şimdi karar anı olacak. Hakemler puanları topladılar. Semmy Schilt'ın mutluluğu yüzünden okunuyor.
One more round. I think one more round. Prepare one more round. Yes? You make a lot of pressure, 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 pressure. He go down, David. David, he go down. Mehmet, Mehmet. Mehmet.
İşte son kontroller yapıldı. Hakem ortaya çağırıyor. Karar anı olacak. Kim kazandı? Bunu merakla bekliyoruz. Söz Mustafa Özben'de.
Teşekkürler sevgili Bilgehan Demir. Fight Time Erdek'te devam ediyor ve gecenin ikinci karşılaşması da az önce sona erdi. Hakemler değerlendirmeleri yaptılar ve yapılan değerlendirme sonucunda kazanan sayıyla the winner by points, mavi köşe, blue corner, Davit Kiria. Evet, Cenk Behic'i de hep birlikte bir kez daha çok güçlü alkışlıyoruz sevgili Erdekliler. O da iyi bir mücadele ortaya koydu.